BorsaSergio kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz EuroPower Enerji hisse senedinin analizini yapacağız arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalım yeni olduğundan dolayı videoyu beğenip ve kanalıma abone olursanız bana destek olmuş olursunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, EuroPower Enerji ve Otomasyon Teknoloji Sanayi Ticaret Şirketi arkadaşlar. Videoya konuya gelmeden önce arkadaşlar, Europower'ın halka arz fiyatı 40 TL olmuştur arkadaşlar. İşleme görme tarihi 20 Nisan 2023'tür arkadaşlar. Ve halka arzdan sonra %313 bir değer yükselişi olmuştur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Europower'ın özet gelir tablosuna bakacak olursak satışlarda 2023'ün 3. çeyreği ve 2022'nin 3. çeyreği, yani bir yıllık değişimini bakacağız arkadaşlar. Satışlarda arkadaşlar %165 bir değer yükselişi olmuştur arkadaşlar. Brüt karda ise %167 bir değer yükselmiştir. Esas faaliyet karında arkadaşlar %175 yükselmiş. FAVÖK ilişkilerinde arkadaşlar %175 bir değeri yükselmiştir. Net dönem karına bakacak olursak arkadaşlar %492 bir değeri yükselmiştir arkadaşlar. Bu bizim için güzel ve iyi bir şeydir. Özet bilançosuna bakacak olursak arkadaşlar, dönem varlıklarda bir yıllık değişimde %3 artış olmuştur arkadaşlar. Duran varlıklarda ise %41 artış olmuştur. Finansal borçlarda %24 bir artış olmuştur arkadaşlar. Bu az da olsa iyi değildir arkadaşlar. Ama şu da Türkiye'nin ekonomisini düşünecek olursak arkadaşlar, bu dönemde borcu olmayan şirket çok az bulunur arkadaşlar. Net borca bakacak olursak arkadaşlar, 2023'ün ikinci çeyreği ile 2023'ün üçüncü çeyreğinde nötr olarak gözüküyor arkadaşlar. Öz kaynaklara bakacak olursak %7 artış olmuş arkadaşlar. Sadece bir çeyrek değişim bunlar arkadaşlar. Bu güzel bir şey ve güzeldir arkadaşlar ve önemlidir. Yeni iş ilişkilerine bakacak olursak arkadaşlar, yeni iş ilişkilerinde gördüğünüz üzere sürekli yeni işleri kapabilir ve yeni iş ilişkilerini gösteriyor arkadaşlar. Yeni iş ilişkilerinde TL'ye bakacak olursak arkadaşlar 4 milyar TL'yi bulmuştur arkadaşlar. Yıllık satışlarda 2022'nin son çeyreğini burada göstermiştir arkadaşlar. 2 milyar olmuş burada da arkadaşlar. FAVÖK marjı %22'dir 2023'ün 3. çeyreğine göre.
Burada arkadaşlar bilançosuna gelecek olursak arkadaşlar, tabloda sizin için hazırladığım bir tablo var arkadaşlar. 2023'ün 3. çeyreği ile 2022'nin son çeyreğine bakacak olursak arkadaşlar, dönem varlıklarda işte nakit ve nakit benzerleri, finansman yatırımları, ticari alacaklar, diğer alacaklar gibi şeyler vardır arkadaşlar. Toplam dönem varlıklarda ise arkadaşlar 2022'nin 4. çeyreğinde 1 milyon 299 binken, pardon arkadaşlar 1 milyar 299 milyonken 2023'ün 3. çeyreğinde 4 milyar 535 milyon TL olmuş arkadaşlar. Güzel bir artış olmuş. Bunlar şirketler ve hisse senetleri için önemlidir arkadaşlar. Duran varlıklara baktığımız zaman arkadaşlar 2022'nin aynı şekilde 4. çeyreğinde 1 milyar 845 milyonken 2023'ün 3. çeyreğinde 5 milyar 608 milyon TL olmuş arkadaşlar. Ortalama bir 4 milyon falan yükselmiş. Ama 2023'ün 4. çeyreği, yani son çeyreğinde gelirse büyük bir artış olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Buraların bir yani duran varlıkların araştırmalarıma göre bir 7 milyar göreceğini düşünüyorum arkadaşlar. Kısa vadeli yükümlülere baktığımız zaman arkadaşlar, bu kısa vadeli yükümlüler nelerdir derseniz arkadaşlar, finansman borçları, ticari borçlar, çalışanlara sağlanan faydalı kapsamında borçlar gibi vesaire şeyler arkadaşlar. Burada arkadaşlar borçlar 804 milyondan 1 milyar 607 milyona çıkmış arkadaşlar. Bunlar yani dediğim gibi Türkiye ekonomisinde bu kadar durumlar böyleyken borçlu olmayan şirket yoktur ve bunların borcu gelirlere göre arkadaşlar iyidir yani bana göre. Uzun vadeli yükümlülere baktığımız zaman işte arkadaşlar burada da finansman borçlar, uzun vadeli karşılamışlar, ertelenmiş vergi yükümlülükleri gibi şeyler vardır arkadaşlar. Burası da göründüğü üzere arkadaşlar 192 milyondan 410 milyona kadar çıkmış arkadaşlar 9 aylık bir değişimde, yani 3 aylık bir değişimde. Bunlar arkadaşlar fazla da gözükse bile, yani fazla görünse bile düşüktür arkadaşlar. Benim düşüncem böyledir. Bizim için önemli olan öz kaynakları arkadaşlar. Her videomda dediğim gibi öz kaynaklar sürekli yükselen bir şirketin öz kaynakları varsa o şirkete yatırım yapılır. İşte öz kaynaklar nelerdir? Ana ortaklarına ait öz kaynaklar, ödenmiş sermaye, paylara ilişkin primler, gibi şeylerdir arkadaşlar. Öz kaynaklara baktığımız zaman arkadaşlar 2022'nin 4. çeyreğinde 848 milyonken 2023'ün 9. çeyreğinde yani 9 aylık bir değişimde 3 milyar 590 milyon TL olmuş arkadaşlar. Neredeyse 4 katı yükselme olmuş arkadaşlar. Bunlar güzel haberdir arkadaşlar. Yani güzel şeylerdir bunlar. Öz kaynağın sürekli yükselmesi ve devam etmesi bir şirketin yükselişte olduğunu ve sürekli büyüyen bir şirket olduğunu gösterir. Toplam kaynaklara baktığımız zaman arkadaşlar 2022'nin 4. çeyreğinde 1 milyar 845 milyonken 2023'ün 9. çeyreğinde 5 milyar 608 milyon olmuş arkadaşlar. Yukarıda dediğim gibi. Hedge'ye dahil net yabancı para pozisyon dediğimiz şey arkadaşlar yabancıların yatırım yaptığı para pozisyona denir arkadaşlar. 2022'nin 12. ayında 28 milyonken 2023'ün 3. çeyreğinde yani 9. ayında 1 milyar 589 milyon olmuş arkadaşlar. Burada yabancıların yatırım yaptığı ve güzel şeyler olduğunu gösteriyor arkadaşlar. Burası bizim için öz kaynaklar gibi değilse bile öz kaynaklara yakın bir şekilde güzeldir arkadaşlar. Yabancıların yatırım yaptığı para pozisyonu denir arkadaşlar. Yani bunlar bizim için önemlidir arkadaşlar. Tekrardan bilançoya gelecek olursa arkadaşlar, özet rapora geldiğimiz zaman arkadaşlar bir daha grafiğine bakalım arkadaşlar. Grafiğinde göründüğü gibi arkadaşlar şu anki fiyatı 167 TL'dir. Ama daha önceden 254 TL'ye kadar yükseldiğini gördük arkadaşlar. 5 Eylül gibi civarı 254 TL'ye kadar yükseldiğini gördük arkadaşlar. Tekrardan direncin, şu anki direncin 200 olduğunu falan düşünüyorum arkadaşlar. Ve bu hissenin ortalama 300-400 TL'ye kadar yükseleceğini düşünüyorum şu anki durumuna göre arkadaşlar. Uzun vadede daha da yükselebilir arkadaşlar benim düşünceme göre. Dediğim gibi arkadaşlar halka arzda yeni çıktığı için, yeni değil de yani bu yıl çıktığı için güzel şeyler olmuş arkadaşlar. Yabancılar da yatırım yapmaya başlamış. Bunlar güzel şeyler arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videom bu kadardı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kanalım yeni olduğundan dolayı bunlar benim için önemlidir. Bana destek olduğunuz için teşekkürler. Aklınıza takılan bir konu veya bir çekmemi istediğiniz temel analiz varsa arkadaşlar videonun altına yorumlara yazabilirsiniz. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşme dileğiyle.